Merhaba arkadaşlar. Bugün size kesir problemlerinden bahsedeceğim. Kesir aklımıza geldiği zaman zaten nedir? Bir oran vardır değil mi? Mesela A bölü B şeklinde bir ifadedir kesir. Bu da kesir çizgisidir zaten. Şimdi böyle bir kesirli sayı verildiğinde arkadaşlar bu zaten kesin kendi değeri değildir. En sade halidir. O halde bunu A X bölü B X şeklinde yazmamız gerekiyor. Eğer bu şekilde bir kesir verildiği zaman bunu yapacağız. Peki problem şeklinde verildiği zaman ne yapacağız? Bakın verilen ifadelerin, kesirli sayıların paydalarını çarparak başlangıçtaki sayıyı yapacağız. Mesela bir sayının bir sayının bir bölü beş i'nin üç bölü dört ü'nün yarısı ya da bir sayının önce bir bölü beşi, daha sonra üç bölü dördü, daha sonra yarısı alınırsa diye sorulursa burada sayımızı arkadaşlar beş, dört, yarısı ne demek? bir bölü iki demek. Bunun paydası şu üçünün çarpımını alacağız. Yani beş çarpı dört yirmi çarpı ikiden kırk. kırk x, kırk y, kırk k fark etmez. Bunlardan herhangi birini alacağız. Başlangıçtaki sayımıza bunu diyeceğiz. Paydaların çarpımını diyeceğiz arkadaşlar. Yani rasyonel ifadelerle uğraşmamak için bunu söyleyeceğiz. Bir de arkadaşlar e, tel ucundan parça kesme sorularımız var. Bir telin ucundan arkadaşlar diyelim ki telimiz ne olsun? yirmi santim olsun. on santimlik, bakın şu anda bu telin ucundan e, on santim on santim değil midir orta nokta? Burası orta nokta. Orta. Tamamı yirmi. Diyelim ki ucundan, hangi ucundan keselim? Sol ucundan keselim ya da sağ ucundan, fark etmez. Sol ucundan arkadaşlar dört santim keseyim. Bakın şuradan dört santimetre kesiyorum. Yeni kalan parça ne oldu? on altı santimetre oldu. Peki bunun on altının yarısı nedir? sekiz. Bakın şuradan sekiz aldığımız zaman sekiz buraya mı gelir? Buraya gelir. Ne oldu? sekiz. Şurada ne kadar kaldı? iki. Orta nokta ne oldu? iki santim bu tarafa kaydı. Yani sağ taraftan kesersem sol tarafa kayar. Sol taraftan kesersem de sağ tarafa kayar. Peki ne kadar kaydı? Kesilen parçanın yarısı kadar kaydı. Bakın dikkat ederseniz. Peki yine çubuğumuz diyelim ki on santimetre olsun. Bu sefer ilave edelim mesela. Yine aynı tarafa ilave edelim, fark etmez. Sağ tarafa altı santimetre. İlk baştaki orta noktaya bakalım. beş santimetre.
beş santimetre. Orta nokta tam burası. Diyelim ki buraya altı santimetrelik bir ilave yaptık. Yeni çubuk ne oldu? Bak sağ tarafa ilave yaptım. on altı santimetre oldu. Yarısı nedir? sekiz. Bakın sekiz, o zaman şuradan bir üç santim daha bu tarafa gitmesi lazım. Niye? sekize sekiz olsun diye. Ne oldu? üç santim. Bakın orta nokta ne tarafa kaydı bu sefer? Buradaydı, bu tarafa kaydı. Ekleme yaparsanız ekleme yaptığınız yer tarafına kayar. Eğer keserseniz ucundan ters istikamete kayar. Ne kadar kayar? Kesilen parçanın yarısı kadar. Ne kadar kayar? Eklenen parçanın yarısı kadar kayar arkadaşlar. Evet. Bu bu kadar. Sorularımıza geçelim hemen. Şöyle ufaktan başlayalım. Diyor ki değeri iki bölü üç olan bir kesrin. Bakın kesrin kendisi değil. Değeri iki bölü üç. O zaman ben kesrimizi iki K bölü üç K diyorum. Bakın soruyu okumadım. Adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Neymiş? iki bölü iki K bölü üç K dedik. Kesrin payına dört eklenir. Pay kim? Bu. Buna ne yapacakmışız? dört ekleyecekmişiz. E paydasından üç çıkarılır. E bundan da üç çıkaralım. Kesrin değeri dört bölü üç oluyormuş. Ne oluyormuş? dört bölü üç. Bakın başlangıçtaki kesrimiz neydi? iki K bölü üç K idi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne sormuş bize? Buna göre ilk kesrin paydası yani üç K'yı sormuş arkadaşlar. Devam edelim. Burada bakın içler dışlar çarpımı yaparsak üç çarpı iki K'dan altı K artı üç çarpı dört on iki eşittir on iki K eksi on iki. Buradan K'lar bir tarafa, sayılar bir tarafa. yirmi dört eşittir altı K. K buradan dört olur arkadaşlar. Bize neyi sormuştu? Paydasını, ilk kesrin paydasını. İlk kesrin paydası üç K olduğuna göre üç çarpı dört on iki arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz şu. Hangi sayının bir bölü üçü ile üç bölü dördünün toplamı elli ikidir? Bakın sayımıza şunu diyebiliriz. bir bölü üç, üç bölü dört. Şunların ortak katını verebiliriz. Nedir üç ile dördün ortak katı? Ya da direkt çarpın on iki. Sayımız on iki x olsun. K da diyebilirim. Fark etmez. on iki x'in bir bölü üçü. on iki üçe böl dört. dört x.
ile üç bölü dördü. Yani dört parçaya al, ayır, üçünü al diyor sana. dörtte üçü. dörtte üçü. dört parçanın üçünü al. on ikiyi dörde bölerseniz üç yapar. üç tane üç alırsam dokuz. dokuz x. Bakın dört parçadan üçünü alıyorsunuz. Eşittir neymiş? elli ikiymiş arkadaşlar. Buradan on üç x elli iki ise her iki tarafı on üçe bölersem x dört yapar. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Hangi sayının demiş. Hangi sayının? Yani başlangıçtaki sayımızı sormuş. Bizim sayımız neydi? on iki x'ti. Yani on iki çarpı dörtten kırk sekiz. Yani kırk sekizin bir bölü üçü ile üç bölü dördünün toplamı elli ikidir arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda bir memur maaşının bir bölü dördünü ev kirasına, geriye kalanın yarısını mutfak masraflarına ayırıyor. Elinde falan fıstık diyor. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar memurun maaşına? Kesirli ifadelerin paydalarını alıyoruz. Mesela burada dört. Geriye kalanın yarısı dediğine göre oradan bir bölü ikiden iki gelecek. iki çarpı dört sekiz. Yani maaşımız sekiz K olsun. Bakın X de diyebilirim, Y de diyebilirim, K de diyebilirim. Çok önemli değil. Şimdi adım adım gidiyoruz. Bir memur maaşının bir bölü dördünü sekiz K'nın dörtte biri, yani K'yı sekiz K'yı dörde bölüp bir parçasını alacağız. dörde bölerseniz iki, iki K. Kimmiş bu? Ev kirası. Okuyarak devam ediyorum. Bakın hem adım adım yapıyorum hem işlem yapıyorum. Ne diyorsa yapıyorum. Emrediyor, ben yapıyorum. O emrediyor, ben yapıyorum. Geriye kalanın, geriye ne kaldı? sekiz K'dan iki K'yı ev kirasına verdiyse altı K kalan. Kalanın yarısı. altı K'nın yarısı ne yapar? üç K. Neymiş bu? Mutfak masraflarına ayrılıyor. Elinde yarısını mutfak vermişse elinde de diğer yarısı kalmaz mı arkadaşlar? Ne kalmış? doksan bin kalmış. Buna göre memurun ev kirası kaç bin liradır? Bize kim sormuş ev kirasını? üç K doksanmış. K buradan otuz yapar. Bize kim sormuş? Ev kirasını, yani iki K'yı sormuş. iki çarpı otuzdan altmış bin yapar arkadaşlar. Evet, bu da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bu da bir e, tel sorusu. Bir telin önce sağ ucunun, ucundan bir bölü dördü kesiliyor. Sol ucundan ise kalan parçanın bir bölü on altısı kesiliyor. Bakın hemen telin tamamına ne diyelim?
dört çarpı on altıdan altmış dört x diyelim. Şimdi ne yapmış? Önce telin bir bölü dördü kesiliyor arkadaşlar. Nereden? Sağ ucundan. Sağ ucundan dörtte biri, altmış dördün dörtte biri on altı x. on altı x'i kesilirse arkadaşlar orta nokta sol tarafa doğru, değil mi? Sağdan kesiyorsanız orta nokta sola kayar. Sol tarafa on altının yarısı olan sekiz x kayar. Şimdi devam edelim. Sonra kalan parçanın, kalan nedir? kırk sekiz x kalır değil mi? Kalan parça bu. bir bölü on altısı sol taraftan kesiliyor. Yani kırk sekiz x'in bir bölü on altısı ne yapar arkadaşlar? üç x yapar. üç x kesiliyorsa, bakın soldan kesiliyorsa ne tarafa kayacak bu tarafa? üç x bölü iki sağ tarafa kayar. Sağ tarafa. Kim kayıyor? Orta nokta. Bakın soldan keserseniz sağ tarafa kayar. Sağdan keserseniz sol tarafa kayar. Şimdi bu orta nokta bir bu tarafa kaydı sekiz x. Bakın sekiz x bu tarafa kaydı. üç x de bu tarafa, üç x bölü iki de bu tarafa geldi. Ne oldu? Şurada orta noktanın kayış miktarı göründü. Yani sekiz x eksi üç x bölü ikiden on üç bölü on üç x bölü iki kaydı orta nokta. Peki bize ne demiş? Orta nokta altı buçuk santimetre kaydığına göre. Yani altı buçuk santimetreymiş. Buradan on üç x eşittir on üç, x eşittir bir. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Başlangıçta kesilen parçasının boyu. Başlangıçta kesilen parçası on altı x değil miydi? X'imiz de bir. on altı çarpı birden on altı santimetredir arkadaşlar. Evet. Bu soruda bu kadar gençler. Şöyle bir sorumuz var. Şimdi soru diyor ki bir top belli bir yükseklikten bırakılıyor. Her zıplayışında bir önceki düştüğü yüksekliğin üç bölü dördü kadar zıplayan top üçüncü zıplayışında elli dört santimetre yükseliyor. Buna göre topun ilk bırakıldığı yükseklik x kaç santimetredir? Bakın arkadaşlar, burada iki yol var. Bir, şuraya değer verirsiniz. üç bölü dördünü ala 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 elli dörde gidersiniz. Ya da geriden gidersiniz. Yani tersten gidersiniz. Ben tersten gideceğim. Bakın tersten gideceksem üç bölü dördü değil de dört bölü üçünü ala ala gitmem gerekiyor. Bakın tersten gideceksem dört bölü üç. Yani elli dördün dört bölü üç. on sekiz çarpı dört yetmiş iki. Yani şurası neymiş? yetmiş iki. Gördünüz mü? yetmiş iki. Şimdi yetmiş ikinin dört bölü üçünü alırsam burayı bulurum. yetmiş ikinin dört bölü üç. üçe bölü yirmi dört çarpı dört doksan altı. Bakın şurası ne oldu? doksan altı oldu. Şimdi son vuruşu yapıyorum. doksan altının dört bölü üçünü alırsam arkadaşlar otuz iki çarpı dörtten yüz yirmi sekiz. Bakın topun ilk bırakıldığı yükseklik yüz yirmi sekiz. Tersten gidiyorsanız ters çevirmeniz gerekiyor. Düzden gelseydim bir, iki, üç, dört. Yani şunu dört üzeri üçten altmış dört x derdim. altmış dört x'i her seferinde üç bölü dört, üç bölü dört, üç bölü dört şeklinde buraya kadar indirgerdim arkadaşlar. Fark etmez ama burada tersten gitmek daha basit geldi bana. Bu soruda bu kadar. Bu yöntemi de unutmayın arkadaşlar. Tersten gidiyorsanız bunu ters çevirip çarpa çarpa geri gidiyorsunuz. Şimdi çıkmış sorularımıza bakalım arkadaşlar. iki bin on dokuzda çıkmış güzel bir sorumuz var. Soru diyor ki çevresi üç yüz yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun, hemen dikdörtgenimi çiziyorum arkadaşlar. Emretti yaptım. Çevresinin üç yüz yirmi, çevre eşittir üç yüz yirmi yazayım şuraya da aklımda kalsın. Tekrar tekrar soruyu okumayalım. Uzunlukları dikdörtgen biçimindeki bir kitap ayracı. Bir de dikdörtgen biçiminde kitap ayracı varmış arkadaşlar. Onu da şuraya çiziyorum. Bu kim? Ayraç. Bakın ne yaptım? Ne diyorsa yapıyorum. Bakın bu tarz sorularda bunu unutmayın arkadaşlar. Size ne diyorsa, ne emrediyorsa onu yapın. Tamam. Kitap ayracı ölçen Esra bu ayracın kenar uzunluklarını hesaplamak istiyor. Tamam. Ayracın kenar uzunluğunu hesaplamak istiyor. E hesaplasın bakalım. Kartonun uzun kenarının ayracın uzun kenarının on katı. Yani şu buranın on katı. Hmm. Yani burası x ise burası on x. Şöyle uzaktan yazayım da. Ayracın kısa kenarının ise yirmi beş katı. Yani ben kısa kenarına y dersem burası aynı zamanda yirmi beş y'ye mi eşit olur? Çünkü kısa kenarının yirmi beş katıymış. Hmm. O zaman ben burada x'i y cinsinden yazmam için şöyle bir şey yapayım. on ile yirmi beşin ortak katı nedir? ellidir. Yani elli olması için y'ye iki k, x'e de beş k demem lazım. O zaman ne oldu burası? elli k oldu. Bak burası ne oldu? iki k. Burası ne oldu? beş k.
X'imiz beş K, Y'miz iki K. Devam ediyorum okumaya. Bakın soruyu okumadım hep. Yarım yarım gidiyorum. Kartonun kısa kenarının ayracın kısa kenarının on beş katı olduğunu hesaplıyor. Yani kısa kenar bunun on beş katı. Yani burası otuz K'ymış. Soru bitti arkadaşlar. Kitap ayracının çevresini sormuş. Zaten dikdörtgenin çevresi üç yüz yirmi ise şu ikisinin toplamı bunun yarısı olan yüz altmış mıdır? Yani seksen K eşittir yüz altmış, K eşittir iki. Bize neyi sormuş? Ayracın çevresini. yedi K, bir yedi K daha on dört K. on dört çarpı ikiden yirmi sekiz. Ne bu? Ayracın çevresi arkadaşlar. yirmi sekiz santimetre. iki bin on dokuzda çıkmış bir T Y T sorusu. Zor mu? Bakın adım adım yapıyorsunuz. Adım adım. Adım adım yaparsanız zor değil. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. iki bin on yedide çıkmış bir L Y S sorusu. Soru ne diyor? Her sırada iki kişinin oturduğu bir sınıfta kız öğrencilerin bir bölü ikisi. Bakın kız öğrencilerin bir bölü ikisi diyor. Yani ben o zaman kız öğrenciye iki x dersem adım adım gidiyorum. İle erkek öğrencilerin bir bölü üç. O zaman erkeklere de üç y diyeyim. Yani kızların yarısı ile erkeklerin bir bölü üçü ne yapılmış? üçte biri y'dir arkadaşlar. üç y'nin üçte biri y. Geriye ne kalır? iki y erkek kalır. Geriye ne kalır? X kız kalır. Şunlar ne yapılıyormuş? Aynı sıraya paylaşmaktadır. Yani X tane kızla Y tane erkek aynı sırada. Aslında burada X eşittir Y diyebiliriz. Ne diyor? Her sırada iki kişinin oturduğu bir sınıfta diyor. Her sırada iki kişi oturuyormuş. Tamam. İkişerli ikişerli oturacaklar. E devam edelim okumaya. Sınıfta iki erkek öğrencinin oturduğu sıra sayısı. Yani iki Y on iki miymiş arkadaşlar? Yani sıra sayısı on iki ise on iki sıraya ikişerden oturmuşsak yirmi dört mü yapar? Yani iki Y eşittir yirmi dört, Y eşittir on iki. Yani erkeklerin sayısı otuz altı. Kızlarla erkekler bakın eşit miktarda oturduğunda X Y'ye eşit. Bu da on iki, bu da on iki olmak zorunda. Çünkü aynı sıraya beraber oturuyorlar. Buradan da yirmi dört kız, yirmi dört kız, otuz altı erkek, toplamda altmış kişilik bir sınıf. Ya ne sormuş ya soru? Sınıftaki toplam sıra sayısı. Sıra sayısı ikişerli oturmuşsa altmış bölü ikiden otuz sıra.
Evet arkadaşlar, iki bin on yedide çıkmış L Y S sorusu. Sınıfın mevcudunu da sorsaydı bulabilirdik yani, sıkıntı yok. Yine iki bin on dokuzda çıkmış başka bir soru arkadaşlar. Soru şu: Defne'nin yedi arkadaşı. Hiç beklemiyorum. Bir Defne var. Bir de yedi arkadaş var. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bakın adım adım. Emrediyor, yazıyorum. Bu yedi arkadaş Defne'ye ortak bir hediye almak, almaya karar veriyor ve hediyenin tutarını aralarında eşit olarak paylaşmayı planlamışlar. O zaman hediye yedinin katı olsun. Çünkü yediye böleceksem eğer yedinin katı olsun. Ne diyeyim? on dört x diyeyim. Neden on dört x dedim? Bakın şurada Ali, Buse ve Can'ın yeteri kadar parası olmadığından diyor. Ne yapmış? Her biri paranın, payına düşen paranın yalnızca yarısını verebilmiş. Tamamını verememişse, yarısını vermişse. Şimdi her kişiye iki x, iki x, iki x para düşer değil mi? Şimdi Ali, Buse ve Can, bunlara iki x'er lira para düşmesi gerekmiyor muydu? Ama bunlar ne yapmış? Yarısını vermiş. Yani Ali x lira verebilmiş. Buse x lira verebilmiş. Can da x lira vermiş. Geriye kalan üç x ne olmuş arkadaşlar? Ne olmuş bakalım. Diğer dört arkadaş hediyenin kalan tutarını kendi arasında eşit olarak bölüşüyor. Yani üç x'i eşit olarak dörde bölüyorlar. Niye? dört arkadaş diyor çünkü. Devam edelim. Bu dört arkadaştan her biri planlanandan altı T L fazla ödemiş. Yani şu altı lira mıymış? Fazlalık para. Bakın bu fazla. dört arkadaşa böldük. altı lira. X buradan ne yapar? üçe böldüm. iki, dört çarpı iki, sekiz. X sekiz. E ne sormuş bize? Alınan hediyenin tutarı. Arkadaşlar hediyemiz on dört x değil miydi? on dört çarpı sekiz yüz on iki yapar. Alınan hediyenin tutarı bu. Bakın iki bin on dokuzda çıkmış bir T Y T sorusu. İki tane soru çıkmış demek kesir problemlerinden. Zor mu? Değil. Şuna dikkat edin. Yani adım adım yapıyorsunuz arkadaşlar. Sorunun tamamını okursanız soruyu çözemezsiniz. Bir daha okumak zorunda kalırsınız, unutursunuz, bir daha okumak zorunda kalırsınız. Adım adım. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar M S Ü'de çıkmış bir soru. iki bin on dokuz M S Ü. Şimdi başlangıçta içlerinde belli miktarda su bulunan özdeş. Bakın özdeş ne demek? Eşit miktarda su bulunuyor. Mesela A kabı B kabına eşit. B kabı da C kabına eşit. Yani bunların hacimleri aynı. Hacimleri aynı ise ortak hacime hacim ne olsun? A olsun, V olsun, X olsun.
Hacim X olsun. Yani her birinin X'er hacmi olsun. Tamam. Devam ediyorum. Bağımsız olarak e, uygulanan işlemler sonuçlar aşağıdaki gibi demiş. Şimdi bakın. A, B, C başlangıçta belli miktarda su varmış. Yani burada başlangıçta S A su miktarları. Bulunan su miktarları burada yazılmış zaten. S A, S B, S C. Başlangıçta bunlarda bulunan su miktarları bu. Şimdi koşullarını okuyorum. A'da bulunan suyun tamamı C'ye eklenirse A ile C'yi birleştirelim. S A artı S C. E ne olmuş? Eklenirse C'nin bir kısmı boş kalıyor. Yani X'ten küçük müdür bu? Küçüktür. Niye? Bir kısmı boş kalıyorsa X kadar hacmi yok. Yani bir kısmının tamamı kadar hacmi yok. A'da bulunan suyun tamamı B'ye eklenirse, yani A'yı B'ye eklersek ne demiş? B taşmadan tam doluyor. Yani bu da X'e eşit. Eğer bu X'e eşitse ben eşittir S A artı S B diyebilirim buraya. Devam ediyorum. C'de bulunan suyun tamamı B'ye eklenirse bir miktar su. Yani C ile B su taşıyorsa eğer X'ten büyük. O zaman X'ten büyükse büyüktür S B artı S C. Arkadaşlar şu sıralamayı şöyle daha güzel bir yere yazayım. Daha net görelim. Yani S A artı S C küçüktür S A artı S B, o da küçüktür S B artı S C. Şimdi arkadaşlar zaten bunların sıralamasını isteniyor. iki iki alın bakın. Eşitsizliklerde iki iki al. Bakın B'ler gitti. Ne oldu? S A küçüktür S C oldu. Şu tarafa alalım bir de. Şunu görme. A'lar gitti. S C de S B'den küçük oldu. Gördün mü? Bak şurada A'lar gider. S C S B'den küçük oldu. Sıralama bu şekilde. Zaten bunların sıralamasını sormuş. iki bin on dokuz M S Ü sorusu arkadaşlar. Evet, kesir problemlerimiz de bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.